Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yılbaşı çiçekleriyle ilgili sizlerle hemen hemen her gün videolar paylaşıyorum arkadaşlar. Bugün yine yılbaşı çiçeğimizin özellikle sizlerin bana yönelttiği sorularla devam etmek istiyorum. Bugün yılbaşı çiçeğimizin nerede durması gerekiyor? Bunu çünkü bana çok soruyorsunuz. Bundan bahsedeceğim. Ayrıca çoğaltımıyla ilgili nasıl bir saksı ve nasıl bir toprak kullanmalıyız? Solmuş, kurumuş, cansız yaprakları olan, hiç büyümeyen, durduğu yerde sayıklayan yılbaşı çiçekleriniz var ise videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim sevgili arkadaşlarım. Evet, bugün sizlere böyle rengi solmuş, yeşil iken pembeleşmiş, bu hal almış bir yılbaşı çiçeğiyle merhaba dedim. Arkadaşlar, bu yılbaşı çiçeğim aynı bu diğer yılbaşı çiçekleri gibi yemyeşildi sevgili arkadaşlar. Bu balkonumda durdu. Sonrasında böyle bir renk aldı. Yani yılbaşı çiçeklerinin balkonda, güneşte, direkt güneşe maruz kalmaması gerekiyor. Bunu zaten yılbaşı çiçeği videolarımda sizlere ara ara söylüyorum. Çünkü bu bir kış çiçeğidir. Direkt güneşe maruz kaldığı zaman böyle yapraklarında bir solgunluk, renk değişimi, gördüğünüz gibi bir cansızlık oluyor arkadaşlar. Canlılığını kaybediyor. Kökü sağlam olsa bile yaprakları buruşuyor ve solgunlaşıyor. Bunun için öncelikle şunu söyleyeyim. Yılbaşı çiçeği bir kış çiçeğidir. Kesinlikle ve kesinlikle soğuk, serin, aydınlık, ışık, güneş alan bir yer olacak. Fakat bu güneş direkt bunun yapraklarına gelmeyecek. Evin içerisinde güneşin, ışığın geleceği bir yerde çiçeğinizi soğuk bir ortamda tutarsanız çiçeğiniz uzun yıllar sağlıklı bir şekilde yemyeşil olarak büyümeye devam eder, sizinle yaşar arkadaşlar. Şöyle yılbaşı çiçeğimin diğer yılbaşı çiçeklerime de geçeceğim. Kısaca şunu göstermek istiyorum. Bu benim begonya çiçeğim arkadaşlar. O kadar nasıl söyleyeyim, küçücük bir dal kaldı. Kuruyor. Sonra vitaminlerle tekrardan yeşertiyorum arkadaşlar onu. Sadece toprağın ortasında küçücük bir dal kalmıştı. Kuru bir dal. Ben onu atmadım. Bu şekilde yaz kış balkonumda duruyor. Ben onu atmadım arkadaşlar. Hiç o kuru dalı çıkarmadım, kökünü çıkarmadım. Öyle duruyordu. Su ve güneşin de etkisiyle, ayrıca verdiğim vitaminlerin içerisindeki çay ve maya, kuru maya suyuyla beraber çiçeğimi yeşerttim. Gördüğünüz gibi her bir yerinden yaprakları ve çiçekleri açmaya başladı. Bunun tek bir dal olarak videosu var arkadaşlar. Daha önceki videolarımda. Orada gördüğünüz zaman bunu ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şu anda gayet iyi, iyi gidiyor. İyi, daha da iyi olacak. Begonya çiçeği de yaz kış balkonumda duran bir çiçek. Sizin de yaz kış balkonunuzda durabilir arkadaşlar. Ben şimdi kısaca sizlere hemen bu yılbaşı çiçeğimi göstermek istedim. Diğer yeşil olan daha sağlıklı olan yılbaşı çiçeklerimi geçeceğim şimdi. Sadece bunu göstermekteki amacım balkonda durmasın, direkt güneşe maruz kalmasın. Sonra yılbaşı çiçeklerimizin böyle renkleri solar, yeşilliğini, tazeliğini, canlılığını kaybeder arkadaşlar. Evet, bu da evin içerisinde ışık alan, güneş alan fakat direkt çiçeğimize güneşin temas etmemesi, evin içerisinde olması için ve soğuk ve serin yerde olan diğer yılbaşı çiçeği. İkisinin arasındaki fark gayet canlı, bu gördüğünüz yapraklarında hiçbir şekilde kırmızılık, pembelik, solgunluk yok. Diğer balkonda durana göre gayet güzel gelişimine devam ediyor. Hızlı bir şekilde büyüyor arkadaşlar. Bir maşallahınızı alırım. Yılbaşı çiçeklerimi ve yılbaşı çiçeğimi, özellikle bu küçücük olanı çok seviyorum. Çok güzel bir gidişatı var arkadaşlar. Çok güzel bir büyüme şekli var. O yüzden bu ayrı bir mutluluk veriyor bana. Şimdi arkadaşlar yılbaşı çiçeklerimizin en son gördüğünüz gibi üzerine ne yapmıştık? Tohum gibi serpiştirmiştik bu kuru maya. Kuru mayayı dilerseniz serpiştirin, dilerseniz suyunu verin demiştim. Suyunu vermenizi tavsiye ederim. Çok fazla sıklıkla vermeyiniz. Çok etkili bir yöntem olduğu için çiçeğinizin çok verildiği zaman kökünde kurumalar yapabilir, öyle söyleyeyim size. 2 ay arayla mayayı veriniz. Bir de arkadaşlar yılbaşı çiçeklerinize ve tüm çiçeklerinize sarımsak suyu verdiniz mi? Bunu denemenizi, bir kere de olsun denemenizi rica ediyorum. Sarımsakları kabuklarıyla beraber kaynatalım. Kaynattıktan sonra suyunu soğuması için bekletelim. Sonra yarım çay bardağı olarak bir ay arayla orkide, yılbaşı çiçeği, kalanşo, barış çiçeği, evdeki tüm çiçeklerinize sarımsak suyunu uygulayın arkadaşlar. Sarımsak suyu çiçeklerin daha hızlı gelişimini sağlıyor.
Nohut suyu. Nohut suyunu ben sizlere ara ara tavsiye ediyorum. Kuru fasulye ya da nohut suyu. Nohut suyu da çiçeğimin büyümesinde, gelişmesinde büyük bir rol oynadı arkadaşlar. Haşlanmış ya da ıslattığınız nohutun suyunu bir bardak, bir çay bardağı olarak ayda bir kez saksının dibine dökün. Nohut ya da kuru fasulyenin suyu ıslatılmış ya da haşlatılmış fark etmez. Bunların suyu çiçeklerinize çok iyi gelecek. Kurumuş, solmuş dalları, kökleri var ise onları da yeşertecek arkadaşlar. Hem daha hızlı büyümesini sağlayacak, sağlıklı bir şekilde, hem de tomurcuk verip çiçek açmasını sağlayacak. Arkadaşlar şimdi daha hızlı büyümesini sağlayacak dediğimden kastım şudur. Diğer çiçekler için bunu söylemiyorum. Fakat yılbaşı çiçeği geç gelişen bir çiçek olduğu için böyle bir daldan bir sürü yaprak vermesi beni çok mutlu ediyor. Çünkü bu geç gelişen bir çiçek. Bazen de ektiğimiz yerde durabiliyor hiçbir şekilde yaprak ya da tomurcuk vermeden. Fakat bu gördüğünüz gibi dallarının her bir yerinde yeni yeni tazecik yapraklar çıkarıyor. Bunun için sizler de bu söylediğim vitaminleri verirseniz sağlıklı bir şekilde yılbaşı çiçeğiniz büyümeye devam eder. Evet, haftada bir kere de su verelim. Yapmamız gerekenler bunlar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.